Merhaba, Sony YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda eşsiz üç yüz altmış mekansal ses haritalama teknolojisine sahip H T A dokuz Surround ses sistemini inceleyeceğiz. Dünyanın en ünlü yönetmenlerinden Star Wars ve Indiana Jones gibi filmlerin yaratıcısı George Lucas'ın da dediği gibi, ses bir film seyrederken yaşanan deneyimin yarısıdır. Birçok sinemada etrafınızda, üstünüzde ve ekranın arkasında hoparlörler bulunur ve bu sayede gerçekçi bir sinema deneyimi yaşarsınız. Evdeki T V odalarında veya salonlarımızda ise birden fazla hoparlörü destekleyen bir ortam genellikle bulunmaz. H T A dokuz odanızın sınırlarının ötesinde dahi her yönden ve her mesafeden güçlü sesini hissedebileceğiniz, size, ailenize ve arkadaşlarınıza görülmemiş çok boyutlu bir deneyim yaşatır. üç yüz altmış mekansal ses haritalama teknolojisi ile sanki sahnenin içindeymişsiniz gibi hissedersiniz. H T A dokuzun bu deneyimi nasıl sağladığını birlikte görelim. H T A dokuz kutudan çıkar çıkmaz kullanıma neredeyse hazırdır ve hızlı bir kurulumu vardır. Tek yapmanız gereken prize takmak, H D M I aracılığıyla T V'nize bağlamak ve gücü açmak. Sony'nin benzersiz ses alanı optimizasyonu teknolojisi, sistemi dinleyicinin odasına göre hızlı ve basit bir şekilde kalibre etmesine olanak sağlar. Hoparlörler dahili mikrofonları kullanarak odanın yüksekliğini, hoparlörler arasındaki mesafeyi ve konumları ölçerek dinleme alanı için optimize edilmiş bir sistem elde edilmesini sağlar. H T A dokuz, dört fiziksel hoparlörden üretilen on iki sanal hoparlöre ve bu hoparlörleri koordine eden bir kontrol kutusuna sahiptir. Her şeyden önce H T A dokuz hoparlörlerin kabaca doğru yerlere yerleştirilmesi yeterlidir. Gerisini ses alanı optimizasyonu halledecektir. Dahili mikrofonları kullanarak hoparlörler odanın yüksekliğini, aralarındaki mesafeyi ve konumlarını ölçer. Kalibrasyondan sonra yedi nokta bir nokta dört hoparlör sistemi odanın içini doldurur. Yani sadece dört hoparlör olmasına rağmen on ikiye kadar sanal hoparlör bizi çevreler. on iki sanal hoparlör sayesinde ses alanı gerçek ses alanından çok daha geniş hale gelir. Sanal hoparlörler ses dalgalarının bileşimi olduğundan uzaktan, hatta duvarın arkasından veya tavanın üzerinden gelen bir ses yaratmak mümkündür. Optimum ses alanında her tarafta birden fazla sanal hoparlörle çevrili olduğumuz için örneğin bir belgeselde bir kuşun kanat çırpışlarını veya inanılmaz yoğunlukta bir gök gürültüsünü duyabilirsiniz. Kristal netliğinde hassasiyet için yüksek çözünürlüklü ses ile stüdyo kalitesinde müziğin keyfini çıkarabilirsiniz. Dilerseniz gerçekten sürükleyici bir canlı konser veya stüdyo deneyimi için uyumlu müzik akışı hizmetleriyle üç yüz altmış Reality Audio teknolojisini deneyebilirsiniz.
H T A dokuz ev sinema sistemi ile müziğiniz daha önce hiç görmediğiniz şekilde hayat bulur. Edge yapay zeka kullanan D S E E Extreme yani dijital ses geliştirme motoru sıkıştırılmış dijital müzik dosyalarını gerçek zamanlı olarak yükseltir. Enstrümanları, müzik türlerini veya vokalleri her şarkıdaki en ufak detayları dinamik olarak tanıyarak daha zengin, daha eksiksiz bir dinleme deneyim için sıkıştırılmış dosyalardaki kaybolan yüksek aralıklı sesi geri getirir. Sadece ses kalitesi için değil, gerçekçi renkler ve derinlikle dolu canlı sahneler için de H T A dokuz idealdir. H T A dokuz ev sinema sistemi üzerinden oynatıldığında orijinal görüntü kalitesinin tümü korunur. Böylece filmlerinize kendinizi tamamen kaptırabilirsiniz. H T A dokuz sektöründe lider dört K yüz yirmi ve sekiz K altmış özellikleri sayesinde yeni formatları desteklediğinden oyunlar da çok daha heyecan verici ve gerçekçi olur. Oyun sırasında hareket ve yüksek çözünürlük performansının keyfine varacaksınız. Sanal bir subwoofer yarattığı için H T A dokuz fiziksel bir subwoofer olmadan bile harika ses verir. Ancak ses deneyimini daha fazla almak istiyorsanız bir subwoofer ekleyebilirsiniz. Sisteminize düşük frekanslar için isteğe bağlı bir subwoofer eklemek, sistemin sesleri daha etkili ve güçlü bir şekilde yeniden üretmesini sağlar. Dinlediğiniz her şeyde daha derin bas ve daha fazla ses netliği sağlamak için tasarlanmış iki adet subwoofer seçeneği bulunmaktadır. H T A dokuz Bravia T V'ler ile eşleştirildiğinde en iyi görüntü ve ses kalitemizle size en üstün sürükleyici görsel, işitsel deneyimi sunar. Bravia T V'ler için ideal surround ses sistemidir. Akustik merkez senkronizasyonuyla daha yüksek sürükleyicilik sağlar. Birlikte verilen kabloyla X doksan beş J ve üzeri tüm Bravia T V modellerimize bağlanıldığında T V hoparlörü ev sinema sisteminizde merkez kanal görevini üstlenir ve üç yüz altmış mekansal ses haritalama kurulumunun bir parçası olur. Böylece gerçekten sürükleyici bir deneyim için ses ekrandakilerle hassas bir şekilde eşleşir. Örneğin film izlerken diyaloğu karakterin tam sahnede durduğu yerden duyarsınız. Hareket ve sesin hassasiyetle eşleşmesiyle izleme deneyiminiz çok daha sürükleyici olur. Yeni Bravia T V'lerle eşleştirildiğinde her şey kusursuzca birbirine bağlanır. T V kumandasını kullanarak ses ayarlarını ve ses seviyesini kontrol edebilirsiniz. Veya sevdiğiniz diziyi izlerken ses sisteminin durumunu kolaylıkla görebilirsiniz. Entegre kullanıcı arayüzü ile ev sinema sistemi ayarları otomatik olarak X seksen J üzeri tüm Bravia T V'lerde hızlı ayar menüsünde görünebilir. Ayrıca Spotify gibi popüler müzik hizmetlerine kolayca erişebilirsiniz.
Ve hem Chromecast hem de Apple AirPlay iki ile favori albüm ve çalma listelerinizin akışını yapabilirsiniz. Çok geniş dinleme alanı sayesinde arkadaşlarınızla müzik keyfini tam anlamıyla çıkarabilirsiniz. Akıllı algoritma yukarıdan gelen ve her yeri kapsayan sesi geleneksel surround sesle ve hatta stereo sesle birleştirir. Dinlediğiniz her şeyi etkileyici üç yüz altmış mekansal ses deneyimine dönüştürür. Etkinleştirmek için uzaktan kumandadaki Immersive A E tuşuna basmanız yeterlidir. Ev sinema sistemi Chromecast Built-in ile Google Asistan özellikli cihazlarla uyumludur. Sesinizle komut vererek müzik çalmayı başlatmak, ses seviyesini değiştirmek veya başka işlevleri kullanmak için H T A dokuzu Google Home uygulamasıyla hoparlör grubunuza ekleyebilirsiniz. Sade ve şık tasarımıyla dikkat çeken açık gri renginde H T A dokuz, duvarlarınıza, raflarınıza ve diğer mobilyalarınıza uyum sağlayacaktır. Tasarım ve kullanım kolaylığı ile takdirinizi kazanacak H T A dokuzun ultra geniş surround sesi, ailenizle evde geçirdiğiniz film izleme zamanını hiç olmadığı kadar heyecanlı ve eğlenceli hale getirecek.